Derin bak. 2-3 tane yapıyorum 10-10 gibi.
Su o kadar güzel ki. Of. İleride oynak var. İleride oynak var. O oynak bu tarafa gelir mi? Arkadaşlar çok güzel oynaklar var karşıda ya. Of, oralara gitmem lazım. Oralara gitmem lazım. Hadi bakalım. Hadi yol alıyoruz. Hadi yol alıyoruz gençler. Oynaklar bizi bekliyor. Evet. Biraz uzak ama su inanılmaz durgun. Akıntı da yok. Yani çok az bir şey var. Ondan dolayı çok hızlı gidebiliyorum. Görüyor musunuz oynakları karşıda? Ama çok uzak be. Hop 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 hop, aldım. Aldım koçum, aldım, gel. Kaçma. Arkadaşlar. Çok güzel, çok. Hadi bakayım gel.
Güzel paketledik herhalde ki. Of, o kadar güç uygulamasına rağmen. Evet. Neymiş bakalım? Ne olduğunu görsem korkumu yeneceğim. Evet, yazılı sanırım. Yazılı yazılı, evet, güzel bir yazılı. Evet. Gel koçum gel. Gel bakalım gel. Yorul artık. Evet, kendin girdin. Kendin girdin. Of, oynakların peşinden koştuk. Oynaklara ulaştık. Ve sonuçta ay ay. Şimdi seni buradan tutsak olmaz. Şuradan tutsak olmaz. Evet. En mantıklısı buraydı. Evet arkadaşlar. Aldık. Yazılımızı aldık. Fazla beklemek istemiyorum. Oynak devam ediyor. Of, hadi bakalım koçum. Hadi bakalım koçum. Hadi ava devam ediyoruz. Oynak devam ediyor dedim ama şu an herhangi bir hareket kalmamış. Ya bu yazılı orkinosları yakalaması ne kadar keyifli ya. Atıyorsun, suyun dibine inmesini beklemeden sarmaya başladığın an tokatlıyor yani. Evet. Sürekli sağa solu kolaçan etmek gerekiyor. Çünkü hani her tarafa bakmak gerekiyor. Bu sene bölgede çok fazla yazılı orkinos olmamıştı. Aslında kıyıdan olmamıştı. Gerçi şu anda kıyıda değiliz. O da ayrı bir mesele ama açıklarda alan arkadaşlarımız vardı, oluyordu. Ama kıyı şeritlerine yaklaşmıyorlardı sağ olsunlar. Neyse, beni çok mutlu etti. Evet, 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 evet. Karşıdalar, yine karşıdalar.
Ama niye bu kadar açıktalar ki? Çok fazla ilerideler ya. Yani bu defa ulaşmam çok zor. Evet, çok zor. Bayağı uzaktalar çünkü. Hani parıltıya gelirler mi? Zor. Biraz daha açılacağım arkadaşlar. Şimdi size şeyi göstereceğim. Mesafeyi göstereceğim, ne kadar uzakta olduğumu. Artık gözünüzde canlandırın kaç metre açıktayım. Evet, şöyle gösterebilirim. Bu kadar açıktayım işte. Arkadaşlar bakın, şöyle söyleyeyim. Su gerçekten durgunsa çok rahat açılabiliyorsunuz botla. Belly botla. Bakın yani tekneyle balık, yemli balık tutanlarla aynı mesafedeyim şu an. Görebiliyor musunuz? Yani birisi orada, zaten benim çizgimde, birisi yani 20 metre açımda. Ama işte suyu iyi hesaplamanız lazım. Yani anlık değil, ilerleyen dakikaları da iyi hesaplayabilmeniz lazım. Yoksa risk. Ama suyun durgun olduğundan, olacağından eminseniz herhangi bir risk yok. Çok keyifli. Arkadaşlar bir şey yiyordum, bir şeyler yiyeyim dedim. O arada oltayı da indirip indirip duruyorum, sallıyorum yani. Gelene bakar mısın? Sen ne yapıyorsun burada? Pis herif. Gel. Şimdi ne yapacağız seni? Ne yapacağız seni? Şiş bakayım biraz hadi. Hadi şiş şiş, bak bak bak, oynaklar başladı burada, hadi. Hadi git şuradan artık hadi. Oynaklar başladı.
Ya arkadaşlar tam şu tarafta atış yaptığım yerde oynak başladı az önce. O sırada da balon balığı yakaladık. İstemeden. Tabi onunla uğraşana kadar, çıkartana kadar oynağı kaçırdık, iyi mi? Hop, aldık. Aldık. Ne olabilir? Bayıldığına göre yapma, bayılma, hareketlen. Evet. Yo. Hayda arkadaşlar, istavritti, istavrit. Allah'ım ya Rabbim, tüh. Tabi hiç beklemediğim bir türdü. Hiç beklemiyordum hiç. Az önceki oynak acaba istavrit oynağı mıydı? Yo. Güzel oynak yaptı yani, istavrit olduğunu zannetmiyorum ama. Bakın leylek. Leyleğimiz gidiyor. Hadi bakalım güle güle. Sen git. Kış gelsin artık. İstavrit hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Hani tahminlerim vardı. Arada işte şunu yakalarız bunu yakalarız diye ama istavrit hiç aklımdan geçmiyordu.
Onun yolunu bu ne lan? Oha ya. Arkadaşlar dibimde. Manyak mısın oğlum lan? Ödümü kopardın ya. Of. <laughs> O da bize mi gülüyor nedir? Arkadaş. Neydi o ya? Arkadaşlar dibimde. Yer sesi duymuşsunuzdur. Hala gitmediyse, buralardaysa alma ihtimalimiz var. Bizi korkutan o yakışıklı neymiş görelim. Tabi buralardaysa. Hop aldık. Aldık. Aa, geri bıraktı. Daha doğrusu kurtuldu yineden. Ya sinir oluyorum ya. Ne olduğunu göremiyorum. Bir göreyim, şuraya kadar gel en azından. Bir göreyim ne olduğunu. Ondan sonra git kardeşim. Zaten gidecek ebattaysan ben seni bırakacağım. Hop. Hop be. Vuruş aldık ama. Ufak bir vuruş aldık ama balığı alamadık. Arada böyle ufak vuruşlar denk geliyor. Tabii ne olduğunu çözemiyoruz yani. Hop aldık. Bu defa aldık. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yine sanırım istavrit.
Hop. Oğlum. Takıldı iyi mi? Neyse, Allah'tan iyi takılmış. Şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer diğerleri de vuruşlar istavritse, ufaklar. Dur oğlum dur. İstavritse birazcık ufaltabiliriz jigimizi. O zaman daha verimli olacaktır. Şuna baksana. Atladığı makete bakınsanıza. Evet. Bir belly boat avını daha sonlandırdık. Güzel bir avdı. Su inanılmaz güzeldi. Halen çok güzel su. Fakat hafiften böyle kırçıllanmaya başladı derler ya. Yani yavaş yavaş esinti başlayacak. Bir hareketlenme olacak. Artık çıkış zamanı. Gerçekten inanılmaz keyifli oldu. Yani arada durdum, yemek yedim, bir şeyler içtim falan. Çok keyifliydi benim için. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese rast gelsin.